Arkadaşlar hepinize tekrardan selamlar. Bugün size tanıtacağım oyunun adı Real Magnate. Ee, Real Magnate arkadaşlar WAX ağında olan bir proje. Biliyorsunuz biz bizim kanalda genelde WAX ağında olan projeleri tanıtıyoruz size. Ee, bu projeyi de beğeniyorum arkadaşlar. Çizimleri olsun vesaire, arkasındaki ekip olsun. Hype yapabileceğine inandığım projelerden bir tanesi arkadaşlar. Sitesine geçmeden önce bir Twitter adreslerini göstereyim size. bin yedi yüz küsur takipçileri var. Burada da gördüğünüz gibi art contest vesaire yapıyorlar. Burada da gördüğünüz gibi free N F T drop vesaire yapmışlar arkadaşlar. Bunların linklerini zaten bırakacağım. Takip edersiniz. Discord'larına da girersiniz. White paper'ları da burada. Buraya geçmeden önce bir sitelerine tekrar dönelim. N F T oyunu kazanmak için oyna demiş arkadaşlar. Real Magnate logolarını vesaire koymuşlar. Oyun hakkında kısmına gelecek olursak WAX blok zincirinde oluşturulmuş, oynayarak kazanılan bir oyundur demiş. Oyun kaynakları kazanabileceğiniz, ne zaman satın alacağınızı ve ne zaman satacağınızı en iyi şekilde bulabileceğiniz, varlıklarınızı yükseltebileceğiniz, kendi endüstriyel imparatorluğunuzu oluşturabileceğiniz ve geliştirebileceğiniz bir yerdir demiş arkadaşlar. Burada magnet ünvanına giden yolda kendi taklitlerinizi deneyebilirsiniz demiş. Jetonlar kısmına inelim. üç tane jetonumuz var. R M O, R M I ve R M G şeklinde arkadaşlar. R M O token petrol kuleleri çıkarılırmış. Enerji yenilemek ve varlıklar satın almak için kullanılırmış arkadaşlar. R M I token ise demir özel makinelerle derin ocaklarda çıkarılır. Aletleri onarmak, zanaatkarlık, yükseltme vesaire için kullanılır demiş. Ee, R M G token ise arkadaşlar altın, karanlık ve dar altın madenlerinde bulunabilir. Altın madenine sahip olarak ücret alarak kazanabilir ya da aletlerle kendiniz kazanabilirsiniz demiş arkadaşlar. Kullanım demir ile aynıdır ancak daha nadir olduğu için daha değerlidir demiş. Tokenlarımız da bu şekilde arkadaşlar. Madencilik araçlarına gelecek olursak da gördüğünüz gibi dozerimiz var. İşte kazı yaptığımız sistemlerimiz vesaire var. Bu şekilde N F T'leri de GIF yani hareketli şekilde olacak şekilde yapmışlar arkadaşlar. Orada bunlar petrol, sağ yukarıda zaten göstermişler. Bunlar altın kazdığımız aletler. Bunlar da demir kazdığımız aletler arkadaşlar. Bunlar da kendi aralarında sıralamış. Common, işte Rare, Epic olacak şekilde. Zanaat kısmına gelelim arkadaşlar. Ee, iki token'ı birleştirince onun karşılığında N F T alıyoruz herhalde. Onlardan bahsetmiş. Burada gördüğünüz gibi altınla demir birleştirmiş. Karşılığında petrol N F T'si almış arkadaşlar. Devam edelim. Topraklar demiş. Altın madenlerinin sınırlı bir arıza sahip çok benzersiz N F T'lerdir demiş. Sahiplerine heyecan verici mekanikler sağlarlar ve yapabileceğiniz çeşitli seçenekler sunarlar. Arz, arazi sahibi olmak kolay bir iş değildir. Çalışır durumda tutmalı, yükseltilmeli ve her şeyi yapmalısınız demiş. Alacağınız karı belirleyecek, gözünüz üzerinizde olsun demiş arkadaşlar. Mevsimlere gelelim. Her kaynağın şişmesini gözlemleyin ve bunu kendi yararınıza kullanın demiş. Piyasa ve oyuncuları çok tahmin edilemez. Gelecekteki davranışları tahmin edip karınızı elde edebilirsiniz demiş arkadaşlar.
Ekonomi kısmında da böyle bir chart koymuş. Burayı detaylı olarak incelemek isterseniz sitelerinde alt tarafa inin arkadaşlar. Burada görürsünüz zaten. Market, işte buradan kazı yaparsınız, buradan tool yaparsınız vesaire ayırmışlar. Yol haritasına gelelim. Faz bir bunu yapmışlar. Oyun tasarımı, akıllı sözleşme, oyun kullanıcı arayüzü demişler. Ee, faz ikide proje lansmanı demiş. Bunu yapmışlar. Şu an biz herhalde üçüncü aşamadayız. Terfi, pazarlama kampanyası, işbirlikleri ve ortaklıklar demiş arkadaşlar. Bu şekilde böyle roadmap'lerinde bize göstermişler arkadaşlar. Ee, sağ alt tarafa da Twitter, Discord linklerini falan bırakmışlar. Bunları zaten ben açıklama kısmına bırakacağım. Sitelerinden bu kadarlık olsun. Şimdi bir white paper'larına bakalım. Ee, Real Magnate nedir demiş. Burada açıklamasını yapmış. Bunları zaten okumuyorum. Az önce okudum. Bunlardan bahsettim. Oyun mekaniği kısmında madencilik var. Az önce bahsettim zaten. Madencilik farklı araçlarla, yani N F T'lerle kaynak kazanma süreci demiş. üç kaynak varmış. Yağ, altın ve demir. Ee, yağ dediği petrol arkadaşlar. Her N F T yalnızca bir kaynak çıkarabilir demiş arkadaşlar. Bunların da her birinin ayrı ayrı N F T'leri var. Onlardan da az önce zaten bahsettik. Üretme kısmına gelelim. Her oyuncu altın, yağ ve demir gibi oyun içi kaynakları kullanarak doğrudan oyun içinde N F T'ler oluşturabilir demiş. Bu da demin gösterdim. Altınla ma-, şey, demiri birleştirmiş. Karşılığında da petrol N F T'si almış arkadaşlar. Craft işlemi yaklaşık bir saat sürmektedir demiş. Bundan sonra WAX hesabınıza seçilen N F T görünecektir demiş arkadaşlar. Mevsimler kısmında arkadaşlar, mevsimler her jetonun enflasyonunu gösterir ve mevsim endeksleri her alan içinde çarpanlardır demiş arkadaşlar. üç mevsim indeksi vardır. Petrol indeksi, altın indeksi ve demir indeksi olacak şekilde bunlar sıfır virgül beş ile bir buçuk aralığında bulunan değerlerdir demiş arkadaşlar. Oyunun içinde kendine ait enflasyon sistemi var, yani mevsimler dediği o. Ee, sözleşmeye geçelim. Magnet Sözleşmesi Real Magnate oyununda sahiplerine büyük avantajlar sağlayan özel bir özelliktir demiş. Magnet Sözleşmesi oyunculara aynı anda iki farklı madencilik yapma imkanı verir demiş. Yani arkadaşlar bu da kazandığımız miktarı arttıracak ama tabii bunun da seviyeleri var. Bunları da ekstra para ödememiz gerekiyor yani. Küre yükseltme kısmına gelecek olursak her yeni oyuncunun her kürede birinci seviyesi vardır. Seviye numarası aynı anda kaynaklanan, aynı anda kaynakları aynı anda çıkarabilen aynı küredeki araçların miktarıdır demiş arkadaşlar. Örneğin yağ küresini seviye ikiye yükseltirseniz iki yağ aletinin paralel olarak çalışabileceği anlamına gelir demiş. Mevduat çekimi kısmına gelecek olursak da mevduat çekimi kısmında da arkadaşlar WAX hesabınızdan bu üç jetonlardan yatırabilir ve bunları doğrudan oyunda kullanmaya başlayabilirsiniz demiş arkadaşlar. Kazandığımız jetonları çekmek için arkadaşlar yüzde sekiz fee ödememiz gerekiyormuş.
Oyun N F T'lerine gelecek olursak topraklar, bunlardan zaten az önce bahsettim. Altın madenleri sahiplerine yeni mekanikler ve harika kazançlar fırsatı sunar demiş arkadaşlar. Petrol N F T'leri var. Bunları zaten gösterdik. üç farklı seviyedeydi. Şunlar nadir, epik ve efsanevi olacak şekilde kendi aralarında sıralamışlar. Bunların burada tablolarını bırakmışlar. Özelliklerini, hangisine kadar kazandırır diye. Aynı şekilde altında da nadir, epik ve efsanevi olacak şekilde ayırmışlar. Burada özelliklerini vesaire bırakmışlar. Mesela efsanevi elli beş üretirken epik yirmi yedi, nadir olan ise, common olan ise yani on üç üretiyormuş arkadaşlar. Tabii bunların da fiyatları onlara göre yüksek olacak. Demir N F T'sine gelecek olursak da arkadaşlar bunlarda da aynı şekilde sistem işliyor. Ee, nadir on üç, epik yirmi yedi, efsanevi ise elli beş tane üretiyormuş arkadaşlar. Bunların da kullanım başına sağlık vesaire onları da ayırmışlar. Bunları da kendiniz incelersiniz. Tekonomi kısmına gelecek olursak arkadaşlar beş yüz milyon arzları olacak. Ee, yüzde yetmiş beşi play to earn'a ayrılacak. yüzde beşi takıma, yüzde onu rezervli, yüzde onu da stake olacak şekilde ayırmışlar arkadaşlar. Dediğim gibi her bir token'ın beş yüz milyon arzı var. Evet arkadaşlar, Real Magnate oyunundan bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.